Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Yemin dizisinin setinden yeni görüntülerle, yeni karelerle gelmeye devam ediyorum. Hepimizin merakla izlediği, merakla beklediğimiz Yemin dizisinin yeni bölüm görüntülerinin kamera arkası paylaşımlarını, set görüntülerini izlemeye devam etmek istiyorsanız kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Gökberk Demirci'nin de yepyeni paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.